Adalet Bakanı soruşturma titizlikle yürütülecektir dedi. Öyle mi devam ediyor?
Şimdi Tarkan Kaleli soruşturma titizlikle yürütülecek dedi. Bir şey daha söyledi. Soruşturmanın gizliliği için, yani daha doğrusu ifadelerin ortaya çıkmaması, ağız değiştirilmemesi veya diğer ifadelerin de değişmemesi için önemli dedi. Buradan da artık şunu anlayabiliyoruz. Yani içeride şu an yirmi iki kişi adliyede ve tekrar ifade veriyor. Bir ifadeye göre yeniden gözaltı olabilir mi? Bu soruyu getiriyor akıllara. Çünkü Diyarbakır Baro Başkanı Nahit Eren de aynı şekilde soruşturmanın gizliliği önemli. Çok fazla soruşturmayla ilgili çarşaf çarşaf yayın yapmak doğru değil dedi. Buradan dediğim gibi ben şunu anlıyorum, en azından e, detaylara göre, ifadelere göre biri e, ağız değiştirirse ya da e, soruşturma yine bir tekler ve e, gelen ifadelere göre gözaltılarda olabilir. Bunu anlıyorum diyebilirim. Şimdi şunu söylemek istiyorum ben. Evet, sabah beş buçuk ile altı saatleri arasında Güran ailesi, daha doğrusu yirmi iki e, gözaltındaki yirmi iki kişi adliyeye getirildi. Hala da sorgulamaları devam ediyor. dokuz kişinin şu ana kadar ifadesine başvurulduğunu e, biliyoruz diyebilirim. E, ama şimdi tam da bunun yanında bir önemli gelişme de Güran ailesinden yazılı açıklama var. Gözaltında olmayan Tavşantepe köyünde olan Güranların diğer akrabalarından bir açıklama geldi. O açıklamadan dikkat çeken birkaç satır var. Onları okumak, söylemek istiyorum, anlatmak istiyorum. Ailemizden birinin yaptığını düşünmüyoruz, hayal etmek istemiyoruz dedi Güran ailesi açıklamada. Ama böyle bir şey de varsa, yani bizim ailemizden biri Narin'i Narin'i öldürdüyse de bir kişinin suçu tüm ailenin karalanması için yeterli değil, dış güçlerin ve onların yerli uzantılarına bağlamaktayız dedi. Yine Kur'an kursundan çıktı e, ve bu yüzden de Kur'an kursu hedef gösteriliyor. Bu da olmamalı dedi aile, ama önemli olan noktası aileden birinin yaptığını hayal bile edemiyoruz. Ama eğer durumda böyleyse bütün ailenin karalanması dış güçlerin ve onların yerli uzantılarına bağlıyoruz biz diyor Güran ailesi. Bence çarpıcı bir nokta aslında e, burası. Çünkü biz de dün köye gittik ve Güran ailesiyle e, konuştuğumuzda amca Salim Güran'ın bunu yaptığını düşünmediklerini söyledi. Ama eğer böyle de bir şey varsa kesinlikle Kesinlikle o kişiyi de e, içimizde barındırmayız dediler ama dediğim gibi amca Salim Güran'ın bunu yaptığını düşünmüyorlar. Yine açıklamada da bunu e, söylediler ve aynı zamanda yine köyde ki yaşayanların da bir e, iftiraya maruz kaldığını söylediler. Bir kişinin yaptığı suç bütün köye mal olamaz, bizim de canımız gitti dediler. E, bu açıklamaya da tabii yansıdı. Aile fertlerimiz acımasız saldırı ve iftira altında diye bir açıklama yapıldı ve bize de dün köyde onlarla görüştüğümüzde benzer ifadeler kullanılmıştı diyebilirim. Şimdi bir yandan da tabii ifadeler var. Aynı şekilde ifadeler de sürüyor. Hemen arkamda gördüğünüz Diyarbakır Adliyesi'nde şu anda yirmi iki kişinin Gözaltı işlemleri sürüyor, sorgulamalar devam ediyor diyebilirim. Ee, sorgulamaların şimdi şöyle bir noktası da var. Şöyle bir noktası da var. Ee, soruşturma, soruşturma ile ilgili detayların soruşturma ile ilgili detayların çok fazla e, paylaşılmasının soruşturmanın gizliliğine e, bir e, sıkıntı çıkaracağı düşünülüyor. Şimdi bir de şöyle bir nokta da var, onu da söylemek istiyorum. Bu dedim ya hani dokuz kişinin ifadesine başvuruldu ama kararlar henüz çıkmadı. Kararlarında yirmi iki kişinin de savcılık ifadesi alınınca çıkması bekleniyor diyebilirim. Şimdi bir yandan da tabii ki incelemeler devam ediyor. Aslında geçtiğimiz günlerde de Narin'in cansız bedeninin bulunduğu o dere alanına gittiğimizde bölgeye alınmadık. Normalde girilen bir alandı çünkü incelemeler ifadelere göre de tekrar başlayabiliyor, devam edebiliyor. Yine köy içinde bu geçerli bir durum. Köydeki evlerde de yine incelemeler, özellikle ahırlarda incelemeler yine yapılabilir. Şimdi bir itirafçı vardı, Nevzat Bey. Ee, onun çelişkili ifadeleri de çokça gündem oldu. Çünkü ilk başlarda e, hazırlandım, Salim Güran çağırdı. E, ilk önce ben kim olduğunu anlamadım demişti ama daha sonra ifadeler değişti. Dedi ki e, Salim Güran Arif'in kızını öldürdüm dedi bana. E, De, demişti ve daha önce iki yüz bin para teklif etti demişti ama ardından ilk ifadesinde iki yüz bin para teklif etti demişti ama ardından mahkeme ve savcılık ifadesinde de ailemle ilgili tehdit aldığım için korktum dedi. Evet, şu an yirmi iki, yirmi iki kişinin savcılık ifadeleri hala devam ediyor. İki de tutuklu var. Biri amca Salim Güran, diğeri de itirafçı Nevzat Bey. Bir yandan Güran ailesinin de açıklamasını yine getirdik, ekranlarınıza anlattık. Şimdi Nevzat Bey'in e, gözaltından adliyeye sevk ediliş sürecinde saatlerce sürmüştü o sorgulama. Öğle saatlerinde adliyeye sevk edilen Nevzat Bey akşam saatlerinde ancak tutuklama kararı almıştı. E, şu anda da yirmi iki kişinin sorgulandığı için e, ilerleyen saatlerde birkaç saat içinde bir karar, bir sonuç çıkmasını beklemiyoruz. Tabii herhangi bir durum olduğu takdirde de kameraman arkadaşım Ömer Harun Ünal'la birlikte bu noktadan aktarmaya devam edeceğiz. Ama bu soruşturmanın, bu ifadelerinde geç saatlere kadar süreceğini düşünüyoruz diyebilirim.
Evet, Nermin Geyik adliye önünde bizlere detayları anlattı ve işte ailenin ilk açıklaması biraz önce Nermin'den dinlediniz. Teşekkürler Nermin Geyik, sağ olun, takiplerini sürdürüyorlar. Bizler tekrar hatırlatalım, şöyle bir okuyalım o ifadede neler var. yirmi bir Ağustos günü kızımız Narin Güran'ın kaybolması nedeniyle günlerce ülke gündemini meşgul ettiğimizden dolayı Güran ailesi olarak üzüntülerimizi bildirmek istiyoruz. Devletimizin tüm birimleri bu süreçte tüm imkanlarıyla olayın çözümü için seferber olmuştur. Gerçeklerin gün yüzüne çıkması için uğraşmaya da devam etmektedir. Kızımızın cansız bedeni nasıl bulunduysa olayı çözeceğine, kızımız Narin'in fail veya faillerini bulacağına, bulunacak fail veya faillerin de En ağır cezayla tecziye edileceğinden hiç şüphemiz yoktur diyor. Biraz önce Nermin'in anlattıkları da önemliydi. Aile fertlerimiz acımasız saldırı ve iftira altında demişti Nermin. Keza işte bu e, metinde de görebiliyoruz o açıklamayı. Aile fertlerimiz acımasız saldırı ve iftira altında olduğunu söylüyor. Ama gelinen delillere baktığımız zaman Güran ailesinin bir sessizliğin içerisinde olduğunu da gördüğümüzü söylemek mümkün. Tabii ki bunlar e, iddia bazında ama on dokuz gün boyunca bir küçük kızın ölümüyle ilgili kimsenin haberi yok muydu? O itirafçı neden sustu mesela? Neden korktu? İşte Güran ailesi de kendini bu şekilde savunuyor. Aile fertlerimiz acımasız saldırı ve iftira altındadır diyor. Yine zaman zaman aktaracağız. Bu